İstatistik bölümü bize şunu söyler. Büyük sayılar kanununda sapmalar zamanla normale döner. Yani ne kadar iyi olursanız olun, zaman sizi yakalar ve sıradanlaştırır. Ancak e-spor tarihinde bu kuralı tek başına yıkan bir anomali var. Milyonlarca oyuncunun olduğu bir ekosistemde değişkenler sürekli değişiyor. Şampiyonlar değişiyor, harita değişiyor, takım arkadaşları değişiyor ama on yıldır değişmeyen tek bir sabit var. Lee Sang-hyeok ya da dünyanın tanıdığı adıyla Faker. Bugün bir insanın nasıl bir makineye dönüştüğünü değil, bir makinenin nasıl insanlaşıp tekrar zirveye çıktığını inceleyeceğiz. Her şey iki bin on üç yılında başladı. O dönem League of Legends sahnesi kaotik bir savaş alanıydı ve bu kaosa düzen getiren on yedi yaşında bir çocuk oldu. Ryu'ya karşı oynadığı efsanevi Z versus. Z düellosu o an sadece bir rakibi öldürmedi. O an ölümsüz İblis Kral lakabını kendi elleriyle kazıdı. O yıllarda Faker adil olmayan bir oyuncuydu. Rakipleri daha ne olduğunu anlamadan ekranları griye dönüyordu. iki bin on üç, iki bin on beş, iki bin on altı. Dünya şampiyonlukları arka arkaya geldi. O sistemin en kusursuz parçasıydı. Hata yapmıyordu, duyguları yoktu, sadece kazanmaya programlanmıştı. Kimse onun tahtının sarsılabileceğine inanmıyordu. Ama her sistemin bir kırılma noktası vardır. iki bin on yedi Dünya Şampiyonası finali. Pekin Ulusal Stadyumu. Faker dördüncü kupası için sahnedeydi ama o gün ekranında zafer yazısı değil, Samsung Galaxy'nin yıkıcı gücü vardı. Ve o ikonik kare. Ellerini yüzüne kapatıp hıçkıra hıçkıra ağlayan bir tanrı. O an İblis Kral'ın aslında sadece bir insan olduğunu hatırladık. Yıkılmaz denilen kale çökmüştü. Takip eden yıllar Faker için tam bir kabustu. Refleksleri yavaşladı. İnsanlar ona Shaker yani titreyen demeye başladı. Yedek kulübesine çekildi. Kendi kurduğu imparatorlukta artık bir fazlalık gibi görülüyordu. Yeni nesil oyuncular, showmaker'lar, Chovy'ler sahneye çıktı. Herkes aynı manşeti atıyordu. Faker'ın devri bitti. Ama analizcilerin atladığı bir detay vardı. Faker'ı özel yapan şey sadece mekanik yetenekleri değildi. O, oyunu herkesten farklı görüyordu. Kamerayı bir saniyede on farklı yere çeviren o meşhur F tuşu kullanımı. Takım arkadaşlarını bir kukla ustası gibi yönetmesi. Faker, mekanik bir canavardan stratejik bir dehaya evrildi. Artık sadece kendi koridorunu değil, tüm haritayı oynuyordu. Bileğindeki sakatlığa rağmen acı içinde oynadığı maçlarda bile takımına liderlik etti. Çünkü o artık sadece bir oyuncu değil, T bir sisteminin işletim sistemiydi.
Ve iki bin yirmi üç. on yılın ardından kader onu başladığı yere, Güney Kore'ye geri çağırdı. Yarı finalde turnuvanın favorisi olan o yenilmez J D G takımını durdurduğunda aslında tüm dünyaya bir mesaj veriyordu. Kamera karşısına geçti ve o sözü söyledi. Kendimi kanıtlamama gerek yok. Bütün yollar bana çıkar. Dördüncü kupa havaya kalktığında sahnede on yedi yaşındaki o çaylak yoktu. Sahnede düşmüş, parçalanmış, ağlamış ama küllerinden yeniden doğmuş bir efsane vardı. Bugün e-spor dünyasında binlerce profesyonel oyuncu var. Hepsi daha hızlı olabilir, daha genç olabilir ama hiçbiri bir Faker değil. Çünkü Faker olmak sadece oyunu iyi oynamak değildir. Faker olmak zirveye çıkmak değil, zirvede yaşlanmayı göze alabilmektir. Sistem Raporu gururla sunar. İzlediğiniz için teşekkürler.